Hoppa! Evet süper. Birinci kat oldu, oluyor.
Aslında biz bir kat daha çıkacaktık ama siz çıkamazsınız.
Yavaş yavaş, denge bozuluyor, yavaş. Tamam tamam.
Siz zaten dengesizsiniz. Bütün dengesizler bir araya toplanmış.
Üflesek düşeceksiniz be.
Üfleyek mi?
He.
Oğlum yapmayın, huylanırım. Ya yapma.
Kadri bir rahat dur be.
Ya onlara söyle, bana niye söylüyorsun?
Durun, yapmayın.
Lan lan. Üfleme. Ya oğlum huylanırım. Ya lan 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 lan.
Gel. Kalk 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 kalk. Hadi tekrar deneyin.
Tekrar deneyin.
Alt tarafı iki katlı kule yapacaksınız.
İki katlı kule.
Gökdelen mi dedik?
Gökdelen mi dedik? Çalışın.
Çalışın.
Ulan ben sana üflemek neymiş gösteririm. Gel lan buraya, boyunun ölçüsünü alacağım ben senin. Gel.
Benim boyumun ölçüsünü almaya matematik etmez Kadri amca.
Dur bir şu gözlüğü de alayım. Öyle konuşuyor. Bu iş matematik işi değil, bu iş fizik işi burada. Amcaya da gösteririm ben sana.
Benden Kadri abi 5 lira çalışır 5. Ula 5 lira da benden.
Benden Jumbo'ya 50 lira abi.
Oha!
Ne var abi, oynadığımıza değsin ya.
Benden Jumbo'ya bir ufak vodka.
Be, bir akıllı olun be, akıllı olun ya.
Hadi abi.
Hop hop aha başladı. Jumbo hasta. Kadri abi bastırıyor. İnanamıyorum.
Kanka, kazan güreşi benden sana bir tepsi börek.
Hop hop hop, ne oluyor? Rüşvet yok. Adil olsun maç.
Ne rüşvet abicim ya? Teşvik primi. Hiç mi Süper Lig maçı izlemedin? Bir tepsi börek kanka.
Deli.
Patatesli.
Yok değmez.
Ispanaklı.
Sen onu git de Laza ver. Temel reis mi sandın beni? Dengesiz.
Tamam abi, peynirli.
Kıymalı.
Tamam, kıymalı.
Söz mü?
Söz.
Bir daha söyle.
Söz ulan.
Bir daha söyle.
Söz.
Tamam. Size duyduğunuz gibi şahitsiniz.
Hadi.
Üfleme. Ya of. Ya üfleme. Ya üfleme.
Hadi abi. Seyirciler, bu güreşin hemen ardından Nizamiye'de Ahmet Başçavuş'un
Kıymalı, kıymalı.
Oğlum üflemesene ya. Faul yapıyorsun sen, faul. Ya. Ayrıca almıyorsun, sadece veriyorsun.
Tövbe aşağı vermeden almak Allah'a bak.
Bir dakika, faul yaptın sayılmaz.
Üfürükten faul mü olur Kadir amca?
Faul yaptın işte, evet doğru söylüyorsun. Faul yaptın.
Helal sana be. Helal be. Helal be. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Kule kule diye başımın etini yediniz. Hala yok ortada. Nerede hani yok?
Kule vardı da <laughs> üfleyince yıkıldı.
Bir şey mi dedin asker?
Vedat Yemişçi İzmir. Bir şey söylemek istiyorum komutanım.
Söyle Vedat Yemişçi İzmir.
Kule vardı, üfleyince yıkıldı.
Komutanım biz kule yerine başka bir şey yapsak?
Komutanım artık yapamıyoruz, anlaşıldı. Bu ikisi güreşti, süper güreşiyorlar.
Hem bu 19 Mayıs şeysi, 29 Ekim şeysi değil ki. 19 Mayıs'a daha çok var.
Siz zaten şimdi başlasanız 19 Mayıs'a anca yetiştirirsiniz. Dikkat!
Ne oluyor burada?
Şey komutanım, arkadaşlar kule yapacaklardı da...
Beceremediler komutanım.
Ne demek beceremediler? Siz kendiniz gelip benden kule kurmak için izin istediniz. Gerçi hata bende. Sizi adam yerine koyup güvenip alay komutanıyla konuştum. Bana bakın. Kafanızı gözünüzü yarsanız da bu kule yapılacak. Yusuf, Kerim.
Emredin komutanım.
Eğer bu kule kurulmazsa alayın tepesine sizi dikeceğim kule diye.
Emredersiniz komutanım. Siz beni öldürecek misiniz? Ha? Bitecek o kule.
Bitecek.
Göreceğim o kuleyi.
Görecek.
Çalış.
Tetkere yok ona göre.